Biraz enerjiye değinmek istiyorum.
Oraya geleceğiz.
Zamanımızı çok fazla harcamadan.
Evet.
E, bioenerji hekimisiniz aynı zamanda.
Evet.
Buna da değinmek istiyorum. E, bu işle nasıl tanıştınız?
Evet.
E, bioenerji e, bildiğim kadarıyla e, enerjisi yüksek insanlar tarafından aktarılabilen bir enerji.
Aktarılabilen enerji. Evet. Şimdi e, müsaadenizle e, kısaca şöyle özetleyeyim e, geçtiğimiz konuyu. Dil çok önemli bir şey, edebiyat çok önemli, kelimeler çok önemli. Bu M ve M ekleriyle konu, ilgili konu, bu ülkenin yazarlarıyla, sokaktaki insanıyla cahil adledilip itilmiş, akademik e, ünvanla kendisini bu toplumun üstünde gören ama aslında asıl niyeti millete iyilik değil kötülük olan bu ülkenin iç düşmanlarının bu ülkeye dayattığı bu cehaletin giderilişi çok önemli. Bir ülkenin meclisi altı tane bakanlığın adının yanlışlığına imza atamaz. Şahsen bu ülkenin e, cumhuriyet yönetimi ve demokratik anlayışına sığınarak kendi adıma bu ülkenin bir ferdi olarak şunu söyleyeyim ki bu cehaleti kendim asla kabul etmiyorum. Buradaki izleyicilerim de e, bu konuya dikkat çekmek istiyorum. Bu altı bakanlığın adının yanlışlığı çok utanç verici bir olay. Bu kadar e, edebiyatçının, bu kadar okur yazar oranının yüksek olduğu bir ülkede düşünce sistemini iptal eden bu yanlışlıktan vazgeçilmek zorunda olduğunu düşünüyorum. İlerleyen programlarda bu konuyu sadece başlı başına ele almakta, diğer e, buraya davet edebileceğimiz yazarlarla, düşünürlerle, araştırmacı değil de araştırıcılarla e, bu konuyu işlemek isterim e, ayrıca. Biyoenerji kimliğine gelince, e, biyoenerji dünyada çok büyük cehaleti olan bir alan. Yani her şeyin ilkinde e, bir bilgi kargaşası, bir bilgi kirliliği yaşanır. Bununla ilgili kitap çalıştayımız devam ediyor. E, yakın bir zamanda biyoenerji ile ilgili kitabımız yayın eviyle, e, tespit edeceğimiz bir yayın eviyle e, okurlarla buluşacak mutlaka. Son aşamaya geldi gibi diyelim. Şimdi burada biyoenerji e, bilgi olarak bilmediğim ama ilmi olarak daha sonra kademeli bir şekilde e, kendimizi keşfettiğimiz bir alan. beş yaşındayken yaşadığım ilahi bir olay. Şimdi halk arasında hikaye şeklinde adledilir. Kimileri çok ciddiye alır, kimileri almayabilir ama Hızır Aleyhisselam'ın evimizi ziyaretiyle başlayan bir hadiseydi bu. Ziyarette demeyelim, rahmetli babamın misafirperverliği, bu ülkenin öz kimliğinden bir insan olarak sokakta kalmışlar hep yardım ederdi. Evimizde çok defa sokakta kalmış mağdur insanların misafir edildiğini çok iyi bilirim çocukluğumdan. Bizim validemiz de sağ olsun bir kere bu konuda yüzünü ekşitmemiştir. O da aynı değerin insanı çünkü. Ve bu misafirlerden bir tanesi de Hızır Aleyhisselam'dı. Tabii biz onun Hızır Aleyhisselam olduğunu bilmiyorduk. Fakat zamanımız dar olduğu için çok geniş anlatamayacağım ama kitabımda yer vereceğim bu konuya. beş yaşındayken elini başımın üzerine koyarak evimizden ayrılırken söylediği birkaç kelimenin, e, söylediği sözlerin daha sonra yaşandığını, yaşanılırlığını fark edince, hayatımda olduğunu fark edince bir şeyleri daha farklı algıladık. Yaşadığım sıradan insanların yaşamadığı şeyler vardı ve bunları araştırdık, sorguladık e, ve bugünlere geldik. altı yaşındayken e, o söylenilen sözleri sorgulamıştım. Ama o günkü bilgi hazinem çok geniş değildi e, ve bilgi ailesine sahip değildim maalesef. Yani e, Anadolu çok cahil bırakılmış maalesef. E, ve okur yazar oranı kademeli bir şekilde yükseldi. İnsanlar ekmek davasındayken bilgi davasını çok fazla önemseyememişler. Fakat şunu kesinlikle e, öngörüyorum ki bilgiyle ekmek aynı ayarda yürümek zorunda. Birisini fazla kaçırdığınız zaman öbürünün etrafında dönüyorsunuz. Ve e, biz çevremizde çok fazla e, yazarın, şairin ya da e, bilim adamının ya da çok bilgili insanların olduğu bir çevrede büyümedik. Zaten e, bilgili kabul ettiğimiz insanların maalesef ilk baştan beri öğrenim eğitim sistemi diyor, deniyor. Fakat bu öğrenim sistemi olduğu zaman farklı olacaktır. Eğitim sisteminin içerisinde dayatılmışlarla e, okur yazar olan ve bilgili olduğunu addettiğimiz insanların toplumdan çok uzak olduğunu, sokaktaki insana bir öcü gözüyle, bir tukaka gözüyle, üçüncü sınıf insan gözüyle baktıklarını addediyoruz.
Zaten bu merkezin e, şu anki ismi de ölçme, seçme ve yerleştirme sınavı ya da merkezi diyelim.
Ölçme, seçme, yerleştirme.
<laughs> Evet.
<laughs> Hiçbir şeye gerek yok.
Zaten bu da açıklayıcı bir cevap oluyor konumuza. Bioenerji e, sizin tarafınızdan nasıl tedavi bir yöntemidir?
Evet, e, kısaca özetlemek gerekirse e, hızlı geçelim o bölgeyi.
Hı hı.
E, çocukluktan sonra kademeli bir şekilde kendimizi keşfedişimizde e, biyoenerji hekimliği yaptığını e, bildiğim, e, onun varlığını bir rüya alemi, bir e, astral alem diyelim biz. Astral alemde varlığını bildiğim bir insan, insanı çok aradım. Ve bu Bursa'da olan bir hadise. Çok aradığım halde bir araya gelemedik. Fakat başka bir vesileyle, bir e, iyilik vesilesiyle, birisinin aracılığıyla o kişiyle tanıştık. O kişi tedavi yapıyordu. O tedavileri sırasında e, bizdeki farklılıkları ona açtığım zaman, çünkü geçmiş dönemde mesleki anlamda değil ama insanlara iyilik anlamında bir baş ağrısı, bir migren, buna benzer hasta sıkıntılarda e, insanlara e, içimizden gelen şekliyle, çünkü bu bir öğretiydi zaten, ilmi bir öğreti vardı bizde. Bu öğreti kademeli bir şekilde kendini ortaya çıkardı. Şimdi diyelim ki genetiğinde ressamlık olan bir insana fırçayı verdiğiniz zaman fırçayı konuşturur.
Çünkü genetiğinde vardır. Mesela bir arıya, arı üniversite mezunu değildir. Bir doktor, hekim olabilmek için, doktor olabilmek, mühendis olabilmek için bir öğrenim görüyorsunuz. Ama bir arı, bir böcek hiçbir yerde öğrenim görmediği halde biliyorsunuz dünyanın en güzel tatlısını ve şifasını ortaya koyuyor. Bunun öğrenimi nedir? İlahidir. Öğretilmiştir ona. Verilmiştir. Bize de verilmiş bir öğreti vardı ve bu kademe kademe çıktı. İşte o e, biyoenerji hekimiyle tanışmış oluşumuz, onunla birlikte onun tedavi edemediği hastaları bana yönlendirişi bir başlangıç oldu. Ve daha sonra işin içinden çıkamayınca, yani artık o kadar çok fazla talep, o kadar çok telefon geldi ki, çünkü eğer siz gerçekten bir şeyi gerektiği şekilde yapıyorsanız otomatikman insanlar birbirlerine tavsiye ediyorlar. Tavsiye sistemi devreye giriyor ve insanları seviyorsanız, onların sağlıklarını önemsiyorsunuz, siz de elinizde olanı sunuyorsunuz zaten. Ve bu muayenehane ortamına taşındı. Çok geniş bir kitleye hitap ediyoruz. Dünyanın birçok ülkesinden hastalarımız var. Özellikle tıpta çaresi olmayan hastalıkları tedavi ediyoruz. Bunun mantığını da kısaca özetlemek gerekirse şudur. İnsanda iki enerji merkezi vardır. Bir düşünce enerjisi, bir de genetik enerji. Bu iki enerjiyi farklı farklı isimlerde adletmek mümkün. Fakat düşünce enerjisi anlık olan bir şey. Genetik enerji size sunulmuş olan hazır mutfak enerjisi. Yani bir takım yetileriniz var. Bu yetileri düşünce enerjinizle şekillendiriyorsunuz. Düşünce enerjisi kendisine sunulan enerji mutfağında bir şeyler üretiyor. Hı hı. Diyelim ki görmek fiilini ürettiği e, kader enerjisindeki mutfak, eğer siz diyelim ki biberbit e, yaban mersini, İngilizcesi biberbit lutein denen e, meyveden faydalanıyorsanız gözleriniz çok da şifalı görüyor. Çok da iyi görüyor. Ona iyilik yapmış oluyorsunuz. Hı. Şimdi diyelim ki eğer e, vücudunuzun kemik sistemi için kalsiyum gerekli. Diyelim ki süt ürünlerini tüketiyorsanız bu sizin düşünce enerjinizle e, kader enerjideki mutfağınızdan seçtiklerinizden olursa kemik sisteminiz sağlıklı oluyor. Şimdi burada insanlar bu iki enerji merkezinin içerisinde e, kendi sağlıklarını oluşturuyorlar. Ve bunun tabii bu sağlık kendi içinde de ayrılıyor. Çok geniş bir konu bu. Zamanımız çok bol olmadığı için bunu burada değil de gene kitabımıza adres göstereceğim. Orada teferruatıyla açıklanacak. İşin kısacası insanın enerjisi, düşünce enerjisi genel sağlığını belirleyici unsurdur. Siz diyelim ki olumsuz bir haber izlediğiniz zaman bu olumsuz haber siz o anda çok mutluluk yaşamışsınızdır. Çok önemli bir mutluluk üzerinesinizdir. Hı hı. Ama bir cinayet haberi dinlediğinizi düşünün. Bir anda farkında olmadan hiçbir eksiğiniz yokken, her şey yolundayken e, vücudunuzun çöktüğünü, üzüldüğünüzü, mutsuz olduğunuzu hissedersiniz. Bu bedendeki enerji kirliliğinin sağlığa müdahalesidir. Mutfağınızda ne olursa olsun düşünce enerjiniz sağlığınıza müdahale etmiş oluyor ve siz hastalığa doğru gidiyorsunuz. Enerji kirliliği, bunu iddia ediyorum, E, vücutta meydana gelen bütün hastalıkların temel sebebidir.
Evet.
Beden insanın enerjisine hizmet eden araçlardır. Yani şu görünen bedenimiz bizim biz yapan enerji merkezimize hizmet eden materyaldir. Eğer sizin enerji kirliliğiniz oluşursa, bunu şöyle kısaca özetlemek gerekir. Düşünün ki evinize dışarıdan artı eksi kutbunda elektrik geliyor. Voltaj düştüğü zaman makinelerinizin maymaladığını, bozuştuğunu, bozulduğunu fark edersiniz. Sağlıklı çalışmadığını, anormal sesler çıkardığını fark edersiniz. Beden de algılarıyla, dışarıdan aldığı negatifler ya da pozitiflerle, içeriden ki kader enerjisindeki mutfağındaki algılarıyla pozitif ya da negatif enerjiyi yükseltir ve bunun sonucunda hastalıklar doğar. Yani siz sadece insanları ilaçla tedavi edebileceğinizi zannedersiniz ama aslında insanın en büyük sağlık merkezi enerji merkezi. Yani orayı tedavi ettiğiniz zaman bizim yaptığımız tedavi usulü bu. Çünkü biz herhangi bir ilaç kullanmıyoruz. Sadece doğal beslenimle ilgili tavsiyelerimiz oluyor. Çünkü şöyle söyleyeyim, biz tabiri caizse arabanın servise girdiği hali, servise alıyoruz insanı. Araba servise giriyor. Dört dörtlük bakım yaptığınızı düşünün. Bütün her şey kontrol edildi. Bütün parçalar A kalite. Ama siz eğer ona ait olan yakıtı koymazsanız, diyelim ki dizel bir arabaya siz benzin koyarsanız bozulur. Bu yakıt türü. Ee, bir de diyelim ki yakıt koymadığınızı düşünün, o arabayı çalıştıramazsınız.
Evet.
İnsanın da beslenimiyle enerji noktasındaki sağlığı, temizliği genel sağlığını belirliyor. Ve biz insanlara doğal gıdaları tavsiye ediyoruz. Gıda tavsiyelerimiz oluyor mutlaka eksiklikleriyle ilgili. Ve aynı zamanda da e, yaşam enerjisinin kaynağı olan enerjisini e, bir tür şarj edecek enerji mekanizmasına, donanımına sahibiz. Yani bize bu yeti verilmiş durumda. Diyen bir sanatçıya güzel bir ses vermiştir. Ben konser versem bütün herkes kaçar. Çünkü bende öyle bir ses yok. Şimdi ama sesi güzel olan bir sanatçı sesini işleyebilir, iyi bir sanatçı olabilir, insanlara çok şey verebilir, mutlu dakikalar yaşatabilir. O ona verilmiş yetidir. Onu parayla satın almamıştır, bir öğrenimini görmemiştir. Ses bir yetidir. Bioenerji dediğimiz enerji de ilm-i ledün denen, yani bir kaynağı vardır, manevi bir kaynağı vardır. İlm-i ledünle açıklayabileceğimiz verilmiş bir yetidir. Sonradan alamazsınız. Size verilmişse ancak kendinizi keşfedebilirsiniz. Hı hı. Biz bu konuda talebe de yetiştiriyoruz. Burada kendisinde bir farklılık olduğunu, e, sıra dışı olduğunu hisseden e, insanlar varsa bize ulaşabilirler. Ulaştıkları zaman biz onların enerjilerini kontrol edebiliyoruz. Eğer gerçekten on hastadan sekizine şifa sunabiliyorlarsa onları belgelendiriyoruz aynı zamanda. E, o enerjiyi nasıl kullanabileceklerini, kendi kendilerini keşifte uzun zaman kaybedecekleri için ve çok fazla da ihtiyaç olduğundan dolayı biz o insanları eğitiyor, öğretiyoruz o insanlara bu enerjiyi nasıl kullanacaklarını ve insanların hizmetinde kullandırıyoruz açıkçası. Ve bu bizim için bir ilke haline gelmiş durumda. Yetiştirdiğimiz talebelerimiz var ve bu talebelerimiz insanlara sağlık sunuyorlar. Ve hiçbir şekilde de kimsenin eleştirisini, eleştirisini hak ettiğimizi de düşünmüyoruz. Çünkü biz hiçbir ilaç olmadan veya hiçbir e, alet ileri seviye vücudun bütünlüğünü bozacak nitelikte bir eylemde bulunmadan tamamıyla kişinin kendi enerjisini, boşalmış bir aküyü dışarıdan takviye şarj ettiğinin şekliyle şarj ediyoruz ve e, şarj edilmiş insan, yani e, yaşam enerjisi dolu olan insan bu enerjisini organlarına sağlıklı paylaştırabildiği için bütün organlar da nasibini alıyor, beden sağlıklı hale geliyor.